Şeytanların bağlandığı, Allah Celle Celaluhu'nun rahmetiyle yardım ettiği, ümmeti Muhammed'in dolu dolu beraberce Allah'a itaat ve ibadet edebildiği, nefislerin oruç ile baskılandığı, geceleri teravihlerle şenlendiği, sahur ve iftar sofralarıyla Allah'ın rahmetinin iyiliklerimize kadar hissedildiği o mübarek Ramazan ayı sona erdi. Peki her şey bitti mi? Artık bayramdan sonra her şey tatile mi? Hayır. Artık her şey yeni başladı. Çünkü biz bir aylık eğitimden çıktık. Niye bu eğitimi aldık? Hayat boyu öyle yaşayabilmek için aldık. Şevval ayıyla beraber bu eğitimin hayata geçme zamanı. Bu yüzden Allah Celle Celaluhu işimizi kolaylaştırmak için bize Şevval ayında güzel bir ikramda bulunmuş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu ki kim Ramazan-ı Şerif'i tümünü oruç ile geçirir ve sonra Şevval'den de 6 gün eklerse o kimse bütün seneyi ibadette geçirme sevabını alır. Neden peki? Çünkü ayette Rabbimiz Celle Celaluhu buyurdu ki Estaizu billah men ca'e bil haseneti felehu aşru emsaliha. Kim bir iyilikte gelirse ona 10 misliyle karşılık verilir. Ramazan-ı Şerif'in her bir gününü çarpı 10 gün olarak sayarsak o zaman 30 gün 300 gün yapıyor. 6 günde Şevval'den tutulduğu zaman her biri 10 verildiği için 360 gün, yani bir yıllık ibadet sevabı alınmış oluyor. Resulullah Efendimiz daha sonra bunu şöyle açıklıyor. Allah Celle Celaluhu'nun bu 6 günle Ramazan-ı Şerif'tekinin eksiklerini tamamlaması umulur. Yani biz aslında Ramazan-ı Şerif'te yaptığımız hata ve eksikleri de bununla telafi etmeye niyet etmiş oluyoruz. Olur ki kazaya kalmış günlerimiz varsa, herhangi bir hastalık veya bir sebep, hanımefendilerin de özel durumları, oruç tutamadığımız gün varsa önce bunların tutulması gerekiyor. Bu Ramazan-ı Şerif'e mahsus kaza oruçları hallolduktan sonra hemen ardından 6 günlük Şevval orucunu tutabiliriz. 30 Mart günü, yani Ramazan ayının birinci günüyle başlayan Şevval günleri 29 Nisan Salı günü bitmiş oluyor. Yani 29 Nisan'a kadar bu oruç tutulmuş olması gerekiyor. Şevval ayı o gün son bulmuş oluyor. Önümüzde hemen hemen bir ay var elhamdülillah. Ramazan bayramının birinci günü hariç diğer günlerin tümünde tutabilen Şevval orucu arka arkaya bitişik olarak tutulabildiği gibi parça parça da tutulabilir. Tavsiyem pazartesi ve perşembe günleri Allah Resulü aleyhissalatü vesselamın sünnet oruç günleridir. Bize de hayat boyu alışkanlık olsun. Pazartesi, perşembe günlerini kendimize alıştıralım diye tutmamız en güzel olacaktır. Eyyam-ı biz günleri de ayın tam ortasındaki 3 gündür ki bu ay Eyyam-ı biz günleri 11, 12, 13 Nisan, yani Cuma, Cumartesi, Pazar ve bir de Perşembe, Pazartesi eklersek tam 5 gün oluyor. Böylece 10 Nisan Perşembe ile başlayan, hemen ardından Cuma, Cumartesi, Pazar Eyyam-ı biz günleri ve 14 Nisan Pazartesi günü ise Pazartesi orucuyla tam 5 gün oluyor. İşte bu aradaki Eyyam-ı biz günlerinin 5 gününde inşallah bu Şevval ayı orucunu tutarsak ona ekleyeceğimiz herhangi bir günle de mükemmel bir sünnetler şöleni yapmış olur ve inşallah bereketli bir Şevval ayı geçirmiş olur. Kaza orucu olan kimse Şevval orucuna niyet edebilir mi? Onun kazalarını niyet ederek bitirmiş olması gerekir ki dikkat edilmesi gereken bir şey var. Kaza oruçlarının niyetleri imsak vaktinde yapılmış olması gerekir. Ama nafile Oruçların gündüz öğlen vaktine kadar bir şey yenilip içilmediği, orucu bozacak bir şey yapılmadığı takdirde bir önceki günün akşam namazından sonraki günün öğlen namazına kadar bir arada niyet etmek için vakti vardır. Şevval orucuna niyet edecek kimselerin. Niyetlerin tümünde asıl olan kalpten ne geçirdiğidir. Kalbinden ben Allah için bugün Şevval ayındaki sünnet orucu tutacağım niyetini geçirmiş olması gerekir. Asıl olan kalbidir ama diliyle de buna refakat edebilir. Bu oruçtan maksat Ramazan-ı Şerif boyunca nefsimizi ıslah yöntemi olarak Rabbimizin bize bir nimet olarak sunduğu orucu Ramazan'dan sonra ya da nefsi ıslah yöntemi olarak kullanmaya devam etmek ve böylece nefsimizi oruç ile baskılayarak Ramazan boyu yapa geldiğimiz ibadetleri Ramazan sonrasında da yapmaya devam edebilmek için bir güç kazanmaktır. Yoksa sadece bir bonus, bir artı kazanmak değil. Şevval ayı bizlerin Ramazan-ı Şerif'ten sonra boşluğa düşmememiz için Allah Celle Celaluhu tarafından uzatılmış bir yardım elidir. Bu ayın hemen ardından da Zilkade ve Zilhicce ayları, yani Kurban Bayramı'nın da kendisinin içinde bulunmuş olduğu hac ayları gelmiş oluyor ki manevi aylar ardı ardına yine devam ediyor. Bu ay inşallah Ramazan-ı Şerif gibi nasıl ki teravihlerde, yatsı namazlarında camide olduk, şimdi yatsı namazlarında yine camide olmaya devam edelim. Nasıl ki sabahları mukabele için camilere koştuk, yine Ramazan-ı Şerif gibi camilerimizde sabah namazlarımızı kılmaya koşalım. Nasıl ki Kur'an-ı Kerim'e özel vakit ayırdık, mukabeleler dinledik, yine dinlemeye devam edelim. Ki mukabeleyi illaki birinin karşısında dinlemiş olmak gerekmez. Açıp herhangi bir yayın kanalından da dinleyebilir. Hatta onun tercümesini takip edebilir ve okuduğumuz cüze ait küçük bir tefsir okuması bile yapabiliriz. Böylece hayatımızı Kur'an'a göre şekillendiririz. Kur'an'ın da hayatımıza gelmesine sebep oluruz. Rabbimiz Celle Celaluhu Şevval ayımızı mübarek ve bereketli kılsın.